Merhaba Mikabot takipçileri. Öncelikle hayırlı cumalar. Biliyorsunuz biz cuma günleri, yani Perşembenin cumaya başlayan gecesi saat 00'dan itibaren bir günlüğüne Mikabot VIP kanalının özelliklerini yayınlıyoruz dostlar. Yani Mikabot VIP kanalına ücret herkes vermek zorunda değil elbette. Ve bunu vermek istemeyen veya veremeyen dostlarımız ücretsiz halka açık kanalda cuma günleri Mikabot'un nimetlerinden yararlanmasını sağlıyoruz dostlar. Cuma günleri siz bizi Mikabot olarak biliyorsunuz. Twitter'da hem Telegram kanallarında hem de Twitter hesabımızı takip edebilirsiniz. Şuradaki linkten direkt halka açık kanala giriş yapabilirsiniz dostlar. Öncelikle şöyle söyleyelim. Yapay zeka 22 coin'den 2 tanesine henüz satış vermedi. Gerçi şu an bir Tron'da, evet pardon, bir tanesine satış verdi. Biraz önce Tron'a verdiğinden dolayı sadece Stellar'a henüz vermedi. 22 tanesinden 21 tane sat verdi. Sadece Stellar'a sat vermedi dostlar. Dolayısıyla piyasanın halen bir risk içerdiğini söyleyebiliriz. Yapay zekadan bahsetmek gerekirse dostlar, yapay zeka ilgili coin'in geçmişini detaylı bir şekilde öğrenip zeki bir şekilde sonrasında geleceğe dair yön tahmini yapıyor. Yani yükselecek veya düşecek. Bunu o kadar böyle ilginç bir şekilde yapıyor ki dostlar, orta ve uzun vadede ister piyasa düşsün ister yükselsin varlığınızı koruyor ve paranızı ilginç şekilde arttırıyor. Yani şimdi yapay zeka olduğundan dolayı dostlar, hani oradaki hani indikatör mantığında yapılmadığından dolayı açıkçası yani biz geliştiricisi olmamıza rağmen bizi de şaşırtıyor dostlar. 2 yıllık bir emeğin sonucunda buralara geldik. Şurada kripto avcısı yorumlayıcısı var. Kripto avcısı raporu var. Biraz sonra onu yorumlayacağız. Bu raporu akıllı bir şekilde yorumlayıp burada bir smart score veriyorlar dostlar. Şuradaki SS skorlarını görüyorsunuz. En yüksekten en aşağı. Yani bu en ilk SS yani smart score'a sahip olanları listeliyor sağ tarafındaki fiyat dostlar. Yani genel itibariyle hacim olsun, panik alım seviyeleri olsun, hacim patlama seviyeleri olsun, yukarı ayrışma puanları olsun, hacim payları. Hani bir de marketteki hacim payı da önemli. Birçok böyle parametre var dostlar. Bunları akıllı bir şekilde puanlandırıp bir smart score veriyor. Bu raporu açıp böyle bir 5-10 dakika yorumlayamayan üyelerimiz için Mikabot akıllı bir şekilde buraya yayınlayıp hangi coinlere dikkat etmeniz gerektiğini buraya düzenli olarak paylaşıyor. Bu da pratiklik açısından epey yarar sağlıyor dostlar. Biraz öncesinde bir kanal bükücü raporları yayınlandı. Bu rapor yatay piyasada hangi seviyelerin daha çok kazandırdığını, nerelerden alıp nerelerden yatay piyasada kazanmamızı sağlar ve aynı zamanda yatay dirençleri görmemizi sağlıyor dostlar. Şöyle bakın, son 41 gün içerisinde aslında ciddi bir akümülasyon var.
Özellikle 9380 ile 9700 rakamlarda bir akümülasyon olmuş ama maalesef buranın altında olduğumuzdan dolayı, yani bir desteğin altında olduğumuzdan dolayı akümülasyonun şu an aslında bir risk altındayız. Son 17 saat içerisinde 9190 ile 9226 arasında böyle 4-5 defa gelgit yaşamış, dalgalanma olmuş. Şu an buranın üzerinde olmamız açıkçası olumlu. Zaten şuradaki rakama baktığımızda 9000, pardon şöyle 9, şu 3,5 güne bakalım dostlar. 9180 9206 ile başlayan bir akümülasyonun, yani yatay bir kanal varmış. Bu kanalın üzerinde, yani alt seviyesinin üzerinde olmamız açıkçası Bitcoin'in 9378 seviyesine kadar çıkabilmesi sağlar. Buraya gelince bir satış yiyebileceğini söylüyor dostlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Ama 9183 altında tekrar böyle Bitcoin oyalanmasıyla birlikte o zaman stres başlar. Yapay zeka verilerini birleştirdiğimizde şu an halen risk olduğunu unutmayınız dostlar. Şu an gelin Crypto Hubs'ın raporunu yorumlayalım. Şu an ben biraz önce indirdim ve raporu açtım. Hep beraber yorumlayalım birlikte. Evet. Şu an Bitcoin'in en çok sevdiğimiz yerlerden bir tanesi Bitcoin'in kısa vadede destek direnç yerlerini görmemizdir dostlar. Şöyle baktığımızda evet, sol tarafında eksi olması, yani bu coin'in günlük alsatta destek olduğunu gösterir. Yani 9182 ile 9210 seviyesi bir destek. Zaten kanal bükücü aşağı yukarı buna benzer bir şey söylüyor dostlar. 9180 seviyesinin altına oyalanması riskli. Peki nerelerden satış gelebilir diye baktığımızda yani 9297 ile 9383 arasında bir direnç olduğunu söylüyor. Kanal bükücü de yaklaşık 9380 seviyesinde bir satış olabileceğini söylüyordu dostlar. Bu anlamda birbiriyle uyumlu diyebiliriz. Biraz daha fotoğrafın bütününe, yani orta vadede böyle son 50 günlük Bitcoin hareketlerine baktığımızda 8900 ile 8900 seviyelerin ciddi bir destek olduğunu, 9900 rakamların, yani şu 9946 ile 10.030 seviyesinin ciddi bir direnç olduğunu söylüyor dostlar. Yani burada anlamamız gereken şey şu ki 8900 altında saatlik kapanışlar ciddi bir düşüş meydana getirebilir dostlar ve bu akümülasyon bozulur. Aynı şekilde Ethereum tarafına baktığımızda şu an Ethereum'un fiyatı 239. Sol tarafta eksi olması ne demiştik? Bir destek anlamına gelir. 233 ile 235 arasında Ethereum'da böyle bir destek olduğunu görüyoruz. Ethereum yukarı tarafında artık bir 242 ile 243 seviyelerinde bir direnç olduğunu görüyoruz. Genelde VIP üyelerimiz henüz bir Ethereum'a bir alış sinyali gelmediyse, satış sinyali gelmişse biraz Ethereum şu seviyelere kadar yükselmesini bekleyip şu seviyeden short açabiliyorlar küçük bakiyede olsa dostlar. Biraz daha böyle fotoğrafın bütününden baktığımızda Ethereum'un şu an Yani resmen böyle aşağıda beklediği destek seviyesinin 210 ile 219 seviyesi olduğunu görüyoruz. Buradan sola doğru gittikçe daha güçlü bir destek olduğunu söyler dostlar. Yani 216 ile 219 seviyesinin güçlü bir destek olduğunu söylüyor ama hepsini böyle birleştirdiğimizde aslında 210 ile 219 seviyesi gibi bir rakam çıkıyor. Bakın son zamanlarda ADA'ya bakın. ADA'da 110 ile 111 arasında destek var en yakın olarak. Buranın altına kırarsa sıkıntı var diyor. O zaman 84 ile yani 0084 ile 90 arasına düşebileceğini söylüyor dostlar. ADA Coin'de eğer yukarı çıkması birlikte 127 ile 130 arasına 0-130 arasında satış yiyebileceğini söylüyor dostlar. Bunun mantığını anlamışsınızdır. Bakın dostlar, Kripto Avcısı raporunda 87 tane işlem paritesinde hem Satoshi bakımından hem de USDT bakımından ilgili coinlerin makine hassasiyetine destek ve direnç yerlerini görebilirsiniz. Bu anlamda yani ne bizlere ne fenomenlere durmadan hocam destek yeri neresi, nereden dönebilir diye soru sormanıza gerek kalmıyor dostlar. Bu anlamda VIP üyelerimiz burayı çok kullanıyorlar. Şimdi gelin bir de şöyle bakalım. Piyasada hacimler nasıl? Şurada günlük hacim ortalamaları var dostlar. Şöyle baktığımızda en çok hacim içeren şey VRX coin olduğunu görüyoruz. VRX coin'de trend string'de şöyle baktığımızda sol tarafta artıların olması yukarı doğru bir ayrıştığını gösteriyor. Bir hacim artışı var dostlar bu VRX'te. VRX'in fiyatını şu an yaklaşık olarak şöyle yapalım. 1484 olduğunu söylüyor dostlar. Yani şöyle baktığımızda önemli bir şeyi aşmış. Biraz daha orta vadede baktığımızda evet. Yani şu an VRX'teki hareketler iyi gözüküyor. Bitcoin ile korelasyona giriyor. Şuradaki correlation trend string'in her tarafının, özellikle sol tarafın artı olması ve hepsinin artı olması birlikte Bitcoin ile ciddi bir uyum içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Yani burada bir artış var. Ama genel itibariyle şu vakitlerde piyasada bir hacim azalışı var. Yani şuradaki şeye baktığımızda, hacimlere baktığımızda günlük hacim ortalamasının altına inilmiş dostlar. Şunu merak ediyorum. Bitcoin'e korelasyonu en fazla olan coinler hangisi diye baktığımızda BTC pariteli olan coinlere bakalım. Ardından bu korelasyon rakamını sıralayalım. Dostlar, korelasyon katsayısı -1 ile 1 arasındadır. 0.70 üzerinde olması ilgili sayıyla ya da ilgili sistemle pozitif bir korelasyon olduğunu, yani Birisi yükselince o da yükseliyor. O da düşünce o da düşüyormuş anlamına geliyor. Ve 0.70 üzerinde olması pozitif bir korelasyon. Eksi 0.70 altında olması da ters hareket ediyorlar genelde anlamına geliyor. 0.50 ile hatta 0.50 demeyelim de 0.40 ile eksi 0.40 arasında olması biraz daha ayrışmış olduğunu gösterebilir. Ama biraz daha fazla ayrışmış dememiz için de 0.20 ile eksi 0.20 arası diyebiliriz dostlar. Bakın Matic'e bakın. Matic BTC paritesine Bitcoin düştüğünde BTC paritesine düşüyor. Yani USDT bakımından neredeyse çakılıyor. Ama BTC yukarı çıktığında hem de BTC paritesinin yükselip daha hızlı yükseliyor. Buradan biz şunu anlayabiliriz. Matic Bitcoin çakıldığında çakılır. Bitcoin biraz yukarı hareketine çok çabuk toparlayan coin olduğunu anlarsınız. Ren'e bakın, Enjin'e bakın, Nano'ya bakın, Zil'e bakın, Ethereum'a bakın. Bunlar bir korelasyon içerisine girmiş. Dolayısıyla Bitcoin yukarı çıkarken bu tür coinleri seçmekte fayda var. Ama Bitcoin düşerken bunları hemen kısa sürede elden çıkartın. Bitcoin çakılırsa bu coinlerden alıp kısa sürede hemen böyle toparlayabilme ihtimali çok fazladır dostlar. Biz genelde riskli piyasalarda ve düşüş senaryolarında bu tür şeyle coinlere geçerek yani eğer maldaysanız mesela %30, %40, %50 bilemeyiz %100. Elinizdeki coin muhtemelen Matic kadar değer kaybetmiş olacaktır. Dipten Matic'e geçip hemen yukarı doğru çıkmayla birlikte elinizdeki coin'den daha fazla hızlı toparlanan, daha fazla kazandıran bir coin olacaktır. Şeye bakalım bir de yukarı en fazla ayrışan coinler hangisi diye baktığımızda Dogecoin çok ayrışmış. Band'a VIP kanalda bir hafta öncesinde canlı yayında bahsetmiştik. Stellar, Atom, Quantum bunlar son dönemde en fazla ayrışan coinleri olduğunu görüyoruz. Açıkçası şunu fark ettik. Yani volatilite indeksi diye bir şey icat ettik. Bakın son dönemlerde VET, Dog, Band, ERD bunlar çok sıkışmış, pardon çok hareketliymiş ve akıllı bir şekilde aşağı yukarı son bir hafta içerisinde ortalama olarak bir giren bir yatırımcı bu coin'in %42, Dog'un %38, bandında %19 değiştiğini ortalama olarak görmüştür. Şey çok ilginç, seviye rakamına baktığımızda Ethereum paritesi gerçekten hiç oynamıyor. Yani Ethereum patlayacak. Nereye patlayacak? Açıkçası onu bilmiyoruz. Sol tarafa baktığımızda BTC paritesinde bir düşüş eğilimine girmiş. Dolayısıyla biraz Ethereum şurada sol tarafta bir artı yapmadığı sürece biraz riskli olduğunu söyleyebiliriz dostlar. Litecoin de o şekilde yapmış. Yani şu coinlere bakın, böyle büyük coinler var burada. BNB olsun, Bitcoin Cash olsun, Litecoin olsun, Monero olsun. Dolayısıyla büyük coinlerde ciddi hareketler gelebilir. XMR, Monero yani hepsinin artı olmasıyla birlikte böyle biraz daha yukarı meyletmiş. Demek ki bir şeyle ciddi bir sıkışma yaşıyor, bir kanal bandı olabilir, bir formasyon olabilir. Biraz daha yukarıda olmuş demektir dostlar. Hemen mesela XMR'ye bakalım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Yani şurada bir formasyon var dostlar. Bir önemli formasyon var. Bakın ne güzel burayı kırmak üzere. Tesadüfen de bulmuş olduk. Çok ilginç. Evet. Monero'ya dikkat edin dostlar. Ne güzel tesadüf oldu. Burada Monero'nun neden sıkıştığını bakın nasıl sıkışmış burada. Şuralarda inanılmaz sıkışmış dostlar. Ve Monero yukarı doğru bir atak başlatmaya başlamış. Henüz hareket böyle aşırı şey değil. Çok sert değil ama uzun vadeli olan bir trend kırılmak üzere. Dolayısıyla Monero'ya dikkat ediniz dostlar. Bu videoyu izleyenler bu anlamda şanslı diyebiliriz. Tekrar Kripto Avcısı raporuna gelelim. Şöyle baktığımızda Bitcoin ile ters hareket eden coinlere bakalım bir de. Niye ona bakmadık? Şuradan bakalım. Bakın Quantum, ERD, Atom, Band, Dog. Bunlar ters hareket ediyor Bitcoin'le. Yani şunlar özellikle. Atom, ERD, Quantum. Yani Bitcoin düştüğünde bunlar değerleniyor. BTC paritesinde. Bitcoin yükseldiğinde de BTC paritesinde şey oluyor. Yani bunlar biraz açıkçası Bitcoin'den bir kaçış yani coinleri gibi düşünebilirsiniz. Bitcoin yükseldiğinde de bunlar satış yiyen coinler. Bunlara da dikkat ediniz dostlar. Smart Score en fazla olan coinlere şöyle bakalım. Mikabot nasıl bir şekilde, zeki bir şekilde mi acaba bunları sıralamış? Evet, yani DOG, ETC, XMR bakın ilginç. Ben şu an XMR'nin dikkat edin dedim. Mikabot akıllı bir şekilde XMR'ye dikkat et kardeşim demiş dostlar. Yani kaçıncı sıraya koymuş? Dördüncü sıraya koymuş. Zaten şurada da bahsetmiştir. Bir daha şöyle bakalım dostlar. Ha, bu BTC paritesinde, pardon. Şöyle bir şey var dostlar. Mikabot USDT paritesinde burada şey yapar, koyar. Dolayısıyla VRX ilk 5'e girememiş USDT paritesinde ama BTC bakımından ilk 5'e girmiş dostlar. Bu anlamda VRX diyorum, XMR, Monero'ya dikkat ediniz dostlar. Şu an piyasayla alakalı diyebileceklerim bunlar. Yaklaşık 15 dakikalık bir video oldu. Kısa tutmaya çalışıyorum dostlar. Kripto Avcısı raporu nasıl okunur, nasıl kullanılır, buradaki kavramlar nedir, buradaki artılar nedir gibi bilgiler öğrenmek isterseniz lütfen önceden paylaşılmış olan kapsamlı videolara bakınız dostlar. Örneğin Kripto Avcısı raporu nasıl, yani eğitimi kapsamlı veya Trend Score raporu eğitimi kapsamlı veya kanal bükücü nasıl kullanılır kapsamlı gibi böyle videolarımız var. Onları da izlemekte fayda var dostlar. Umarım Cuma günü size faydalı oluruz. Piyasa dediğimiz gibi riskli, dikkat ediniz dediğimiz coinlerin Monero olduğunu şu an söyleyebiliriz. Bu videoyu izlediğiniz için bence şanslısınız dostlar.
Yarın Trend Score raporu ve çeşitli analizler tekrar yapacağız dostlar. Sonuçta VIP kanalının bir eğitim günüdür. VIP kanalındaki üyelerimiz şu an bu videoyu izliyorsa coin takvimleriyle alakalı kendi analiz süzgeçlerimizden geçirdiğimiz coinleri paylaşacağız. Bir hafta önce Zoom canlı yayınında bahsettiğimiz coinlerde neler oldu? Yani çoğunda patlama oldu dostlar. Onlardan da bir güncel olarak bahsedeceğim yarın. Tabii canlı yayın formatında 2 haftada bir canlı yayın yapıyoruz dostlar. Yarın yazılı olarak VIP üyelerine ve sesli olarak bildirim yapacağım dostlar. Kazancınız bol olsun. Hayırlı cumalar.